Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız valla bayram temizliği yapıyor. Bugün Mustafa'mla beraber yapacağız temizliği. Ee, kanepeye çekeceğiz. Ee, şifonjerleri Mustafa çekiyor zaten. Abdullah erikleri yemiş yemiş. Oğlum hamam böceği mi geliyor? Ne yapıyor oradan?
Hani?
Beri tarafa geldi, şunun altına, plastiğin altına. He, arkasına geldi sanki. Kara bir şey gitti ama ne gitti bilmiyorum. Bu şifonerleri çekeceğiz arkadaşlar. Ranzayı çekeceğiz. Camları sileceğim. Sonrasında da e, çekyatı çekip yerleri sileceğiz. Abdullah dediğim gibi erikleri yemiş. Çekirdeklerini de oraya yere atmış. Baya bir kirlendi bura. Ramazanlık girdi gireli bir kere mi temizlendi. E, dip, bu, dip bucak. Fazla şey yapamadık yani oruçtan dolayı. Normalde ama her gün e, içeriği falan silerken buralarda siliyorduk. Şimdi hiçbir şey yapamadık Ramazanlıkta. Dikkat et oğlum, o kırılır ha.
Bu şey.
Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Ranzayı çekeceğiz. Bunları çekeceğiz. Sonrasında silip süpürüp bitireceğiz inşallah. Bize kolay gelsin. Size de iyi seyirler.
Arkadaşlar temizliğimizi bitirdik. Mustafa'nı kıs oğlum biraz. Temizliğimizi bitirdik. Güzelce temizledik her yeri. Camlar kaldı. Camları e, dışı içeriden siliyorum ama dışarıdan silemiyorum. Pencerede tel olduğu için. Şöyle göstereyim. Her yer tertemiz, pırıl pırıl oldu. Şöyle kapının ağzı daha duruyor. Şurada televizyonumuz var bir tane eski. Onu da buralarını sildim hep şöyle. Buradan mutfağa gideceğiz şimdi. Mutfakta yemek yapacağız inşallah. Of. Arkadaşlar vallahi temizliği yaptık, bitirdik. Şimdi geldik yemeğe. Yemeğimiz de bugün epeyden beri bu şeyde bir iki kere yaptım herhalde değil mi Rümeysa? Ramazanlıkta bir kere yaptım.
Neyi?
İmam Bayıldı'yı. Bir de tavandan önce yaptıydım.
Domateslerin kabukları soyulacak mı?
He, soy kızım, yoksa suyunu bırakma.
İyi ki saat şimdi onu.
Şunu tuz atayım da. Epeyden beri yapmıyordum dedim bari bir değişiklik olsun. Eşim de seviyor zaten. He. Olmuş buradan. Kıyma da buzluktaydı. Çıkarttım buzu erisin diye. Ne konuşuyorsun kız? Ne konuşuyorsun? He? Ha, yetmemiş ki daha eşki eşki. Ama sararmış ama eşki daha. Sen oruç tutuyor musun? Hiç yedin mi? Hiç yedin mi? İyi, aferin.
Yalan ya. Yemiştir.
He?
Yemiştir o. Ben bana desen ben de derim yok.
Anne yarın son gün ne yapacaksın yemek olarak?
Hiçbir şey yapmayacağım oğlum.
Ay öyle oturacaksın mı?
<laughs> Bu yemeğin elinden zaten bakıp bosanı yok.
İndomin alak indomin.
He?
İndomin alak üç dakika.
He. Yek ye.
Ha diyor ya yemek bir ömür sürer.
Aa, bunlar da yarısı çürümüş, yarısı şey yapmış ama çürük yerlerine atacağım, sağlam yerlerini aralarına sıkıştıracağım. Hep baksana, şuna bak. Ama bu zaman patlıcan ne olacak zaten? Hafta sürmeden bitiyor. Şey yapıyor, çürüyor. Bitme nereden çıktı? Aman narı bağladı mı Mustafa?
Emaneten öyle bıraktım.
Ne oldu Rümeysa? Rümeysa bizden kötü, hayattan bıkık.
Karışmayın kardeşime.
İçi de kapkara ha. Şuna bak.
Allah kahretsin. Alın babam alın.
Hı. Saat kaç Mustafa?
on sekiz dokuz geçiyor.
Altı mı yani?
Ama sen soyma hiç gerek yok. Sertler zaten soyamıyor.
Kızım suyunu bırakmıyor. Bir de zaten şey oluyor. Ne onun adı? Kabuğu ağzına geliyor. Ben sevmiyorum öyle.
Hani yarın börek yapsana.
Ne böyle Mustafa?
Su böreği.
Of. Bu da su böreğine doymadı gitti. Oğlum evlenirken başta sor. Böyle hamur işleri güzel yapıyor mu diye sor ha.
Yapar yapar.
Sen sus lan.
Neyse bu bardak da burada iyi telefon koyuyorum üstüne ha.
Anne şarkı dinleyeceğim zaman koyuyorum.
Buralarda böyle bırakma. Zorla topla bitir. <laughs> Etme.
Video izlettirmediniz ya.
İzleme filmi de ne izliyorsun?
Hayır telefon. Film izlemiyorum zaten.
Ne izliyorsun ya?
Video izliyorum.
Kudüs'ü izliyorsun, Kudüs'ü izleyip de eline bir şey geçmedikten sonra neye yarıyor ki? Boşu boşuna.
Önemli olan orada savaşmak.
Boşu boşuna acı acını yok vallahi, görüyor böyle Instagram'da şeyde.
Lan beni çarpma.
Başka aralara sığmadı. Şu iki tanesi kaldı. Onu da bir dahakinde kızartalım. Altını açalım ocağımızın ve bu yavaş yavaş kızarsın. Ben bir yandan soğanı soyayım, doğrayayım.
Dedim sadece. Ne demedim ki?
Ne dedin?
Ne ne dedim bak.
Bu da hani babası gibi söylediği lafı inkar ediyor.
Ya Rabbi sabır. Söylediği lafı inkar ediyor. Kur'an getireyim mi?
Sus.
Benim ne ne dedim ne hala diyor ki ne dedim diyor.
Gelin dışarıda üstünüzü çırpın. Nerelerde dolaştınız da geldiniz şimdi?
Niye?
Tarlanın içine bağlamak lazım.
Git dışarı. Dışarı dök dışarı.
Tamam, bardağın içindeki leke çıkmıyor Allah'ım yarabbim.
Dışarı dök dedim sana. Kızım getireyim ben bayıldı ya, yakından göster hele, bir pişirirken gösteremedim ben. O salata. Bu imam bayıldığımız.
Anne.
Heh.
Bu da pilavımız. Ayran.
Vallahi iyi yorulduk arkadaşlar bugün.
En çok da ben yoruldum.
Sen hadi şeyi bitirdin, temizlik bitti, oturdun Mustafa.
Ben.
He.
Aa.
Annem üstüne yemek yaptı.
He.
Ayakta durdu.
Ben dedim anneme yardım edeyim mi dedim, yok oğlum dedim.
Abo.
Abim iyilik meleği olduğu için her işe yardım etmek istiyor tabii ama biz izin vermiyoruz e, yorulmasın diye.
Anne.
Hı.
Sen hep aynı yemekte, hep aynı yemeği yemekten bakar mısın?
Niye, ne oldu? Neyden bıktın oğlum?
Sen bakar mısın?
Yok, bıkmam ben. Niye? Neyden bıktın?
Ben bıkmadım. Şey Arap Hüseyin var ya.
Hı.
Şey yanda şişe götürüyor. Dolmuşa gidiyor ya. Orucunu açıyormuş, orada da kuru fasulyeyle pilav hep yiyormuşlar.
Her gün.
Evet.
Sus yalan söylüyor.
Bana öyle dedi.
O da seni kandırıyor.
Abla her gün insan aynı şeyi yapmaz. Bir de orası fabrika.
Fabrika.
Oraya öğretmen evinden geliyordur büyük ihtimalle.
Şeyde fabrikada çalışan herhalde Sevil Kursun da herhalde fabrikada çalışıyor. Ona sorak bakayım. Bacım senin aynı yaşta değiliz. Ben senden iki yaş ufağım herhalde. Sen çalıştığın yerde yemek nasıl çıkıyor mesela fabrikada diye ben biliyorum çalışıyorsun diye biliyorum. Mesela nasıl çıkıyor çalıştığın yerde yemekler?
Fabrika ne fabrikasında?
O civata fabrikası.
Civata.
Orada herkes çalışıyor. Osman'ın kardeşi de orada çalışıyor.
Sevil Kursun hani demiş ya şey diye. Burası senin kanalın değil Zehran bir kere. Ay söylemedim.
E sen öyle dedin diye kadın öyle demiş.
Selamünaleyküm.
Onu okuduğumda çok güldüydüm. Aleykümselam.
Babam ne güzel anne. Adam odasında işini bitiriyor. Yere şeyi seriyor yatıyor.
Baban evin içine gelmiyor. Evin içine geldi mi yılan sokuyor baban. Onun için orada yatıyor.
Temizlik yapıyorsunuz ya, temizleriz.
Ay bugün nasıl sıcaktı öyle.
Yarın kaç derece olacak?
Yarın biraz düşük herhalde.
İyi.
En son bak en yüksek Ceyhan Adana kaç derece yükselmiş biliyor musun?
Oo ya.
elli altı.
Kim diyor?
Hı?
Kim diyor?
Google'da gördüm.
Hı.
Arkadaşlar bugünlük yemeğimiz bu kadar. Bulgur pilavı, imam bayıldı, salata.
Allahu Ekber. Oo, imam nasıl bayıldı?
Bundan önce de temizlik tabii ki. Yorulduk.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ayaklarımın altı sızlıyor vallahi. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.